Bismihi Subhanehu. Arkadaş, Allah'ın hesabına kainata bakan adam her ne müşahede ederse, neye şahit olursa ilimdir. Zaten insanın vazife-i fıtriyesi, yaratılıştan gelen vazifesi taallümle tekemmüldür. Öğrenmekle yükselmek, dua ile ubudiyettir, kulluktur. Nur fikir, fikren aydın olma, ziyai kalp, kalbin nuruyla ışıklanıp meczolmazsa, kaynaşmazsa zulmettir, karanlıktır. Vicdanın ziyası ulumu diniyedir, manevi ilimlerdir. Aklın nuru fünun-u medeniyedir, fenlerdir. İkisinin imtizacıyla, kaynaşmasıyla hakikat tecelli eder. Bundan dolayı dalalet ve fenalıklar cehaletten gelse def etmesi kolaydır. Fakat fenden, ilimden yanlış bakışla gelen dalaletin izalesi, giderilmesi çok müşkildir, zordur. Aslında ilmin itası, verilmesi manen ameli emrediyor. Zekanın itası, verilmesi ilmi emrediyor. Yani bir yönüyle ilim odur ki kalpte yerleşsin, yalnız akılda olsa insana mal olmuyor. İlmin talipleri ve aşıkları vardır ama kamilin, olgun insanların zevk-i mealisini, âli zevklerini hoşnut eden bir halet, çocukça bir hevese, sefihçe bir tabiat sahibine, eğlence düşkününe hoş gelmez. Onları eğlendirmez. Tarihen de sabittir ki, ilmin hakkı, aklı istihdam ve delili tahkik ve taklidi aşabilmektir. Mesela Nasara'yı ve emsalini, Hristiyan ve benzerlerini havalandırarak dalalet derelerine atan yalnız aklı azl vazifesinden ayırmak ve bürhanı tard, delile müracaat etmeyip adeta kovmaları ve ruhbanı mutasip büyüklerini taklit etmektir. Maneviyatta ilim iki kısımdır. Bir nevi ilim vardır ki bir defa bilinse ve bir iki defa düşünülse kafi gelir. Diğer bir kısmı ekmek gibi, su gibi. Her vakit insan onu düşünmeye muhtaç olur. Bir defa anladım yeter diyemez. İşte ulûm-u imaniye, imani ilimler bu kısımdandır.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.